Herkese merhaba. Bu videoda nefis bir köy manzarası çalışması yapacağım ve sizlere nasıl yaptığımdan da bahsedeceğim. İlk aşamada silik sarı ve gri tonlarını kullandım. İkinci aşamada ise, ki bu benim için en zor kısmıydı, çünkü birden fazla farklı yeşil renk tonları kullanmam gerekiyordu ve bu yüzden farklı mavi ve sarı renkleri birbirine karıştırarak birden fazla yeşil renk elde ettim. Çatı kısımlarında ise turuncu renkleri kullandım. Koyu kahve tonları ve yer yerde kırmızı rengi kullandım. Üçüncü aşamada ise yine aynı renk tonlarını ikinci bir sefer uygulayarak tam tok bir renk görüntüsü oluşturdum diyebilirim. Çünkü öbür türlü böyle silik bir görüntü, silik de demeyeyim ama böyle tam tatmin olmuş bir renk görüntüsü vermiyor. Çünkü sulu boya daha böyle transparan bir boya olduğu için katman katman boyadığınızda daha güzel sonuçlar elde edebiliyorsunuz. Dördüncü aşamada ise gölgelendirmesini yaptım. Gölgelendirme de şu şekilde. Çatı kısımlarının gölgelendirmesi, işte cami kısmının gölgelendirmesi, her zaman anlattığım gibi diğer videolarımda koyu gölge rengi var White Night serisinde St. Petersburg'un. Koyu mavi ve gri arası bir renk ve ben genelde o rengi kullanıyorum. Siyah renk veya gri renkte kullanabilirsiniz sizler de. Ağaçların gölgelendirmesi benim için önemliydi. Çünkü sadece yeşil renk kullandığınızda dümdüz bir yeşil renk oluyor orada. Dümdüz bir ağaç oluyor. Onun bir gölgelendirmesi yapılması gerekiyor ki hani güzel bir görüntü oluşsun, gerçekçi bir görüntü oluşsun. Bunun için ben siyah rengi kullandım ve bunu da orantılı bir şekilde, yani gölgelendirmesi gereken yerde kullandım. Gölgelenmemesi gereken yerde, yani aydınlık, daha yeşil tonların belirgin olması gereken yerde kullanmadım. Beşinci aşamada ise arkadaşlar artık sulu boya işim bittiği için yer yer siyah kalemle üzerinden geçmem gereken yerler vardı. Yer yerde beyaz renk kalemimi kullandım. Artık çalışmam bitti. Kenarlarındaki bantları da aldım. Umarım beğenmişsinizdir. Videomu beğenip beni takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.